Renderforest dot com.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Brawl Stars kanalımıza hoş geldiniz. Ben Muzaffer. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da TikTok'ta çekilmiş videolara bakacağız. Bu arada kanalda Umut K S kanalına da abone olmayı unutmayınız. Onun da aşağıda linkini bırakacağım. Çünkü video ona aittir arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına e, çekiliş var, katılıyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce de yine kızmayın, sinirlenmeyin. Nonolive'de yayınlarına gittim veya yayınına yayınıma gelen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçelim. Bu videoya bin like istiyorum arkadaşlar. bin abone istiyorum. Hadi bakalım.
Videoya altı bin beğeni gelir mi?
Anne neden yatağımı topluyorum ki? Zaten akşam yine yatacağım. E zaten bir gün öleceksin, o zaman ben seni niye besliyorum ki?
Güzelmiş.
That little mouse, 'cause I'm an albatross.
Hi guys, my name is B. Um, I'm a good boy.
İyi boy yani iyi erkek demek. Suçlu demek. Baba.
Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yar yar yoroni, yor yoringdan o'rgilli.
Peki zaman makinesi yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim.
Hava güzel, sokakta yürüyoruz boş boş, ne bakıyorsun dayı dayı? Ne bakıyorsun dayı dayı? Ne bakıyorsun dayı dayı?
Her zamanki gibi çıkmadığım odamda oturuyordum. Baktım birden internet kesildi. Dedim herhalde modemde bir sıkıntı oldu. İlk defa kalktım, oturma odasına doğru adımlar attım. Giderken koridorda bir çocukla karşılaştım. Çocuk benim kardeşimmiş. Sarılıp ağlaştık.
Kaslı mı pro mu? Kaslı pro mu? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar.
Bir kızı Dost dediğim adama
Hiçbir şey anlamadım şu an. Video anlamsız. He, şimdi anladım. Oraya çantaya atanlar oraya ışınlanıyor. Şimdi anladım. Leon.
Easy.
İki.
Take the L.
Şey zannediyor galiba. Bak şimdi. Pot zannedecek. Vurmayacak. <laughs> O da güzelmiş bak. Güzel olmuş.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
O Kral Türk böyle yapmış.
Biz kimiz? Erkiz. Ne istiyoruz? Özgür irademizle hareket etmek. Ne zaman istiyoruz? Ha. Ne zaman hayatım? Saat sekizde. Saat sekizde.
<laughs>
Ah sen ne güzel, ne güzel biliyorsun.
Sese bak. Rüyada.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün ve yaralarım.
Nasıl? Leon.
Ateş var, yine mi keder, ama artık yeter.
Ama artık
Yine kapıda kara geceler var.
<laughs> bir bana çıkmadı Frank. Takım oldu. Beraber adam öldürdük. Ona enerji için şey verdim. Ama o beni öldürdü mü? Hesaplaşma. <laughs> En iyisini yapmış. <laughs> Bak şimdi. Cin'i büyük ihtimal alamayacak iki kişi. Ala Cin alacak. Helal olsun. Ne çıktığını yoruma yaz. Siz de yazın arkadaşlar yoruma. Ben iki diyorum. Supercell çıktı. Boş yani. Ben sağdan birinci. Leon çıktı bana. Güzel. Leon. Max ile hesaplaşmaya girelim. Her yerde adam var. Güzel. Efsane olmuş bak bu.
Onun sevgilisi mi diyor?
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Herkes ikinci bir şansın peşinde.
Oo.
Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi.
Leon, Leon. Kaktüs, Kito, Çilemi, Adam tokatlıyor abi, baksana ya.
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sana ne? Bana ne? Nane ne?
<laughs> Evin önündeki zombileri kesiyorum diyor. Hayal dünyası çok genişmiş. Gel dede bana koşmaya gel. Senin cadı ben olma. <laughs> Bak o aynı güzeldi bak o şey. Gördünüz mü montajı? Bak şimdi. Nerede o? Hmm, burada değil. Bir dakika. Heh, şurada koşması var ya, o beni beni aldı. Bak şimdi şu. Bu böyle. Şuna bak. Güzel. Ama ya ben geçemiyorum. Anlamadım. Of. Biz de yapalım artık. Aynen arkadaşlar. Normalde canlı canlı yayında siz de yayınlarımıza gelin. Orada biz de yapalım bunu, deneyelim. Tokatlıyor.
Ne vuruyorsun lan? Oo, bu da çok iyiymiş ha.
Kemal.
Ha.
Ben nereliyim?
Nerede?
Endüstri meslek.
Yok pardon, ben nerede okudum? Endüstri meslek diyor, atıyor bıçağı. Sadece bir gün oyuna girmem. Arkadaşlar oyun beleş, kutu ücretsiz karakter verdiler. Ha arkadaşlar, kanka oyunu yönetiyorum ben artık. <laughs> Komik anları. Adamın lollipopu nereye gitmiş? Tutun lan. Sans mı Pro mu? Bence Sans. Sans.
Sen mekanın sahibiysen ben de ormanın sahibiyim. Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana hak. La bebe koş, la bebe coş. Sen bak yüz yirmi dörtten
<laughs> Güzel.
Yes bro.
Evet, sıfır çevrim içi ama senin için değil.
She's online, but not for you.
Güzelmiş. Ne olur videomu al. Ben aldım Umut. Yeter mi? Peşin peşin verin. Leon'a bak. yüz doksan sekiz can. Ha, oo. Abi bu prolog. Baba ben B S'de iki bin taş istiyorum. altı yüz doksan. Yaş kısıtlaması. <laughs> Onu anladıysanız şimdi diyor ki baba diyor ben diyor bilmem bilmem şu kadar taş istiyorum. Ne kadar diyor? yedi yüz lira diyor. Sonra yedi yüz bilmem kaç işte artı on sekizden daha yukarı yaş sınırı izlenmesi oluyor. <laughs> Güzelmiş. Minecraft hiç sevmem. Oynamamışımdır daha önce de. Hafif geçelim. Ne yapıyor anlamadım ki şu an. Ben de hadi izleyelim birlikte o zaman. Elmas. Adamlar Minecraft'ta elmas kap. Şimdi anladım. Adamlar elmas kapmaca yapmış Minecraft'ta. Anca anladım. Hay kafama. Bak oyun oynuyorlar adamlarla. Bak şimdi. Oo, güzelmiş. Ölmedi. Hiçbir şey yapmıyor lan. Bir vursa gidecek zaten. Lan niye ölmüyorsun de gıcık kaptım ha. Kore. Ramazan karakterini seç. Sürekli uyuyan. Ee, pide savaşçısı. Sürekli dakika sayan. Akşama kadar telefon oynayan. Arkadaşlar bir videomuzdan sonuna geldik. Herkes yorumlar kısmına o hani uyuyan işte zaman tutan onlara yoruma yazın. Nonolive'de bırakacağım linkten ee, sizi bekliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu
Discord kanalımız, Instagram her şey linkini vereceğim. Aşağıda açıklama kısmında akşam saat on birden sonra canlı yayında oluyoruz. Nonolive'de herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere. Herkese bay bay. Abone olmayı ve bin like istiyorum ve bin abone arkadaşlar. Bunu istiyorum. Hadi bakalım. Size güvenirim. Sizi çok seviyorum ki. Görüşmek üzere. Bay bay.